Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Cuma gününde öyle bir saat vardır ki her kim o saatte dua eder ve o saate icabet ederse Cenab-ı Allah onun duasını kabul buyurur diyor Peygamber Efendimiz. Cenab-ı Allah da diyor ki sizin duanız olmasaydı Allah katında ne ehemmiyetiniz olurdu. İnşallah biz de acizane, fakirhane yani dua etmeye çalışıyoruz. Rabbim inşallah dualarımızı kabul ve makbul eylesin değerli kardeşlerim. Şu anda mezarlıktayız yine. Gerçekten burası bizim asli geleceğimiz evimiz. Yani dünyada ne olursak olalım, sevsek de, istesek de, istemesek de muhakkak bir gün sevdiklerimizden, sevenlerimizden, sahip olmaya çalıştıklarımızdan ve sahip ol- olmaya çalışacaklarımızdan, sevenlerimizden bir gün ayrılıp en sonunda bu kabristana, bu toprağın altına geleceğiz değerli kardeşlerim. Şimdi çimenlerin üstünde yürüyoruz. Otlar ayaklarımızın üstünde. Ama gün gelecek, bu otlar üzerimizde bitecek. Dört satır adımız şu anki bu mezarlıktakiler gibi taşlara yazılacak. Başımızda ağaçlar olacak. Değerli kardeşlerim, ölüm bu alemden daha güzel bir aleme geçişin kapısı. Çünkü kabrin arkasında bakın, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ve bütün peygamberler, sahabe-i kiram efendilerimiz, nenelerimiz, dedelerimiz, bunların hepsi kabrin arkasında. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir hadiste şöyle diyor: Ekthiru zikra hadimin lezzet. Ağızların tadını kaçıran, acılaştıran ölümü çokça zikredin diyor. Bir gün İsa aleyhisselam böyle bir araziden geçerken çobanın yanından geçtiği yerde bir kuzuyu tutuyor ve kuzunun kulağına eğiliyor. Ve kuzunun kulağına eğiliyor, bir şeyler fısıldıyor. Ve bu kuzunun günden güne zayıfladığını, günden güne etinin yenmez bir hale geldiğini görüyorlar. Ve işte soruyorlar ya İsa ibn Meryem, ey Meryem'in oğlu İsa, sen o kuzunun kulağına ne dedin? Sen o kuzunun kulağına ne söyledin? O kuzu dedi günden güne zayıfladı ve eti yenmez bir hale geldi. İsa aleyhisselam, ben sizlere her gün söylediğim ona bir defa söyledim. Ne söyledin ya İsa ibn Meryem? Dedim ki küllü nefsin zâikatul mevt. Her can canlı nefis muhakkak ölümü tatıcıdır. El mevtu hakkun. Sen de bir gün öleceksin dedim diyor. Yine devam ediyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz, eğer ki şu anda ahırlarınızda, meralarda, tarlalarda yaymakta olduğunuz, beslemekte olduğunuz hayvanlarınız eğer ölüm hakkında sizlerin bildiği kadar bilgileri olsaydı, vallahi onlardan ne et yiyebilirdiniz, vallahi onlardan ne bir damla süt sağabilirdiniz diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Değerli kardeşlerim, şunu unutmayın, bakın altını çiziyorum, özellikle altını çiziyorum.
Çünkü yetmiş seksen yıllık bir ömrünüze mütekabil ebedi cennet sizi bekliyor. Ebedi bir hayat sizi bekliyor. Ebedi bir hayatın ticareti burada, burada kazanılıyor değerli kardeşlerim. Rabbim inşallah bizlere imanla yaşamayı, iman ile ölmeyi ve iman ile huzuru ilahisine gidebilmeyi cümlemize nasip ve müvessel eylesin. Değerli kardeşlerim, yine inşallah ileriki zamanda paylaşım yapacağım, göreceksiniz. Ee, yedi yüz elli adet çam fidemizi şu anda mezarlığımızın boş bölgelerine, başında ağacı olmayan mezarlarımıza inşallah dikim sağlayarak mezarlığımızın görünümünü daha güzel bir hale getireceğiz. Hemen mezar eşildiği zaman ağacı mezarın başında hazır olacak. Neden? Çünkü Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, kıyamet koptuğu zaman, kopacağı zaman, koparken eğer zaman bulabilirseniz ağaç dikiniz. Çünkü bizden öncekiler diktiler ve biz meyvelerinden istifade ettik ve biz kölgelerinden istifade ettik. İşte biz de şimdi dikeceğiz. Bizden sonraki gelen nesiller inşallah bunlardan istifade edecekler değerli kardeşlerim. Bir ağaç bir nefestir. Rabbim inşallah bizlere iman şuuru nasip eylesin. Doğru yürümekten, doğru söz etmekten, doğru karar almaktan Rabbim inşallah bizi bu tür şeyden alıkoymasın ve yolumuzda bizi daim eylesin inşallah. Durmak yok, yola devam.